Merhabalar. Bugün hastalarımızın çoğunun merak ettiği bir konuda bilgi vermek istiyorum. Güne bugün egzozom uygulamasıyla başladık. İki hastamıza planladığımız şekilde egzozomu uyguladık. Hastamızdan bir tanesi hafif derecede sertleşme bozukluğu mevcuttu. Bu hastaya ESWT planladık ve ESWT'nin arkasından kombine bir şekilde egzozom tedavisini uyguladık. Diğer hastamız ise daha önce ciddi bir prostat ameliyatı geçirmiş, ameliyattan sonra cinsel fonksiyonlarında gerileme olmuş ve çoğu tedaviye yanıt alamamış bir hastaydı. Bu hastamız da penil protezi aday bir hastaydı. Ancak penil protezi öncesi egzozom tedavisini kullanarak son bir şansımızı denemek istedik. Ve bu hastalarımızı takip ederek sonuçlarını görmeye bakacağız. Egzozom herkesin merak ettiği bir şey. Kök hücrenin yerini almaktadır. Kullanımı kolaydır. Alerji yapmaz. Enfeksiyon riski sıfıra yakındır. Dikkatli ellerde yapıldığı takdirde herhangi bir ağrı sızı vermeden, kişinin günlük hayatını değiştirmeden uygulanabilecek bir tedavi yöntemidir.